Ey maşallah, görüyorsunuz kafam kadar. E, bunlar başka yerde bulamazsınız.
Hı. Yeter amca diyor, yeter artık. <laughs> Nereye gitti? Alpaya şeye kestik bunu da Anıl'a.
Boş.
Zaten bitmiş. Tam işte değil mi?
Kesiyorum. Kimse kimsenin kısmetini... Onları keseceğim için. Şunları keseceğim. Bunu da keserim.
Nasıl kesiyorsun sen?
Bunu da keseceğim. Abi olmuyor, öyle kesemiyorum.
Reklam görmek eksikti orada.
Anne bir de amcamla geç. Maşallah karpuz gibi sesi var ya.
Olmuş mu?
On.
Burası Silifke ilçesine bağlı Keben köyü. Burada nar hasadı yapıyoruz. Silifke aşısı dediğimiz keben narların hasadını yapıyoruz. Bunların ortalama ağırlığı bir kilo ile iki kilo arasında. Ee, en fazla yüksek olarak iki kiloya kadar gelen narların da olduğu görüldü. Şu anda şu elimizde görmüş olduğunuz nar ortalama olarak bir bir buçuk kilo civarında ağırlık olarak. Ee, şu, şu anda bunları pazarlamak için kestik. Ee, işletmeye götürüp satacağız. Halkımızın e, lezzet e, halkımıza sunacağız. Tadına bakacaklar. Güzel bir e, nar, nardır. Yemesi hoştur. Herkese tavsiye ediyoruz. Yani keben narını yesinler. Bu keben narın özelliği tatlı mayhoşudur. Ee, aroması çok güzeldir. Rehası çok iyidir. Yani tavsiye ettiğim e, alanlar çok memnun kalırlar. Yani o kadar güzel bir aroması vardır. Rehası vardır. Herkese tavsiye ediyoruz. İnsanlar faydalansınlar. Bu bahçe dedemizden kalma. Dedemizden bu zamana kadar e, hasat ediyoruz. Halkımıza sunuyoruz. E, yaklaşık ort, e, şey fiyat olarak yedi ile on lira arasında narın büyüklüğüne göre değişiyor fiyatlar. Pazar fiyatı bu şekilde gidiyor bu narın. Büyük narı görünce şaşırıyorlar tabii, bu kadar büyük nar mı olur diye şey yapıyorlar kendileri ama e, bir şekilde sonra alışıyorlar. Görenler şaşırıyor, bu doğal bu şekilde nasıl olur diye düşünüyorlar da buradaki mikro klima etkisinden, ırmağın mikro klima etkisinden dolayı burada narların bu toprakta daha bir farklı, daha bir güzel olduğu görüldü.
Yaşım yetmiş. Bunun yirmi senesini boş ver. elli yıldır ben bu nar işiyle uğraşırım. Bizim narlarımız tamamen doğal. Hiçbir katkı maddesi yok. Verdiğimiz gübredir, affedersiniz, en sevdiği gübre de eşeğin gübresidir. Narların en sevdiği gübre eşek gübresidir. Onun da faydası şu, saman durumunda olduğundan rutubeti salmıyor, ağacın dibini devamlı rutubetli tutuyor. Ve buranın doğal olarak toprağından mı artık Cenab-ı Allah'ın vergisi ise de bilmiyoruz. Bunlar ayrı bir lezzetli, ayrı bir aroması var. Şunu da söyleyebilirim, köyün içindeki nar bunu, bu mevkinin narından biraz daha kaliteli. Aynı cins nar, oranın aroması köy içindeki ağaçların aroması bundan daha güzel.
Ama cins olarak aynılar. Biz bunlarımızın hiçbir şeyini yoymayız. Pazara gidecek olanı pazarlarız. Pazara gitmeyeni de, ekşi olarak değerlendiririz. Ekşiden çıkan çekirdeklerini hayvanlara yem olarak kullanılır. Kabukları da yakıt olarak da kullanabiliyoruz. Narın hiçbir şeyini zayi etmiyoruz. Ama eziyeti çok. Pazarlamanın dışında eziyeti çok. Ekşisi yapması şu bayağı masraflı. Mersin, Adana çevresinde tüketilir. Pazarlama olarak. Bunun dışında hediye olarak da Ankara, İstanbul, İzmir nereden isterlerse bilenler için ama bilmeyenler zaten bilmiyor. Bilenler her yıl bunları ister. Ekşisini de özellikle takip edenler var. Sipariş de buradan ekşi isteyenler de var.
Havadan çekiyorsun diyor. Şöyle bir bahçe çekiyor.